Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte SuperBear'da nasıl arı kovanı kapalı olsa bile geçip oraya gidebileceğinizi göstereceğim. E, A hesabında açık olduğu için B hesabında oynayacağım. Hiç girmedim B hesabına. Şöyle hemen hızlı hızlı geçelim. Evet. Hızlı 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 uyuyoruz. Uyanmıyor yok. Buraları biliyorum. Hadi tamam. Hop. Hızlıca hızlıca hızlıca. Şunu alalım. Hop. Hop. Hop şöyle şunu alalım. Falan filan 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 anladım. Şimdi e, Kaplumbağa köyüne gidip çıkmam lazım. Yoksa oyun bizi salmıyor orada. Gördüğünüz gibi paradan da yol atmışlar. O buradaki çalışanlar istifa etmiş. Sanırım işe sonradan girecekler. Tamam. Neyse. Bak başka yere gitmeye çalıştığımızı atıyor. O zaman yeniden çıkıp girmem lazım. Evet, çık girdim. Biliyorum. Ayı köyüne geliyorum. Tamam. Şimdi saldı bizi. Şimdi bu yere geliyorsunuz. Orada gizli geçit var şurada. Ha, bilmeyenler için şöyle göstereyim. Gizli yer saklamışlar. Şuraya geliyorsunuz. Şöyle yapıyorsunuz. Böyle girdiniz mi duruyor. Bir kere zıplıyorsunuz. Sonra aşağı gidiyorsunuz. Sonra A B yapıp şöyle çıkıyorsunuz buraya. Şu şekilde buraya geliyorsunuz. Ve böyle geliyorsunuz. A B tekrar böyle şöyle geçiyoruz. Hoppa. Buradan da A B yapıp B A B A yaparak buraya geçiyorum. İşte buyurun geldiniz. Sıfır kişi ama buraya geldim. Bu taktikle yani şöyle gelip altına yağ alabilirsiniz. Bir de kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bay bay.